Kim kurtulmak istiyorsa vahye gitsin. Kim kurtarma eri olmak istiyorsa vahiy okulunda okusun. Vahyin okulu her yerde açık. Dağlarda, köylerde, kasabalarda, kentlerde. İnsanlığın hocası Kur'an'dır. Önderi de odur, koruyucusu da. Sezai Karakoç.
Estaizu billah, elhamdülillahi rabbil alemin. Hamd, âlemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Hamd ne anlama gelir? Hamd, üstün bir şekilde güzellikle övmektir. Şükrün bölümlerinden birisidir. Çünkü şükür, kalp, dil ve azalarla yapılırken, yalnız dille yapıldığı takdirde hamd olur. Hamdin zıt anlamı küfran, yani nankörlüktür. Kime niçin hamd edilir? Hamde ya zatın, sıfatın ve fiillerin kemali dolayısıyla hak kazanılır ya da fazla nimet ihsanı sebebiyle. Zatında da, sıfatlarında da, isimlerinde de aziz ve celil olan Allah'tan daha kamili yoktur. İster doğrudan, isterse de dolaylı olsun. Ondan başka nimet veren de yoktur. O halde gerçekte hamd bütünüyle yalnız O'nundur. Hamd niçin yalnızca Allah'a mahsustur? Çünkü başkalarına ait olan iyilik ve güzellikler, gerçek ve kamil manasıyla bunların isteklerine bağlı değildir. İnsanların kendi isteklerine bağlı iyilik ve güzelliklerde Allah'ın da iradesi vardır. Onların irade ve isteklerine bağlı olmayan iyilik, güzellik ve hizmetler ise doğrudan yaratıcının fıtrat ve özellikleri takdir edip yaratarak insanlara bahşeden kudretin eseridir. Dolayısıyla bu manada hamdin tamamı Allah'a mahsustur. Ona aittir.
Alem ile ne kastediliyor? Alem, maddi ve manevi görülen ve görülemeyen, dünyada ve ahirette Allah Teala'nın yarattığı her şeydir. Görülen, hissedilen, insan bilgisinin ulaşabildiği maddi varlıklara mülk ve şehadet alemi, madde ötesi varlıklara da gayb ve melekût alemi denilir. Vahiy yoluyla gelen bilgilere göre şehadet ve mülk alemi, gayb ve melekût alemine nispetle denizden bir damla, sahradan bir kum tanesi kadardır. Günümüze kadar insan bilgisinin ulaşabildiği uzay, akıllara hayret verecek büyüklüktedir. Fakat bu büyüklük gayb aleminin yanında bir kum tanesi kadar kaldığına göre gayb aleminin azametini akıl terazisi çekemez.
Süleyman Önsay ile 5 dakika. Vahiy Okulu.